Herkese merhabalar. Tamkarefotograf.com'dan Burhan Dikkaş. Fotoğraf düzenleme videolarımıza tam gaz devam ediyoruz. Bu hafta sepia ve vintage efekt vermeye çalışacağız biraz. Bunu göstereyim. Fotoğrafımız orijinali bu. İşte güzel bir çiftimiz. Fotoğraf aslında orijinal makine çıktısı bu. Burada da raw hali var. Raw halini açalım. Evet, açtık. İlk önce ne yapıyoruz? Her zaman gibi önce beyaz dengesine bakıyoruz. Şurada beyaz dengesi. Bakıyorum bunlar gölgede şu an. Baktım. Fazla sıcak gibi geldi. Gölge fazla sıcak gibi geldi. Çekildiği gibi bir kontrol edeyim. Biraz ısıttım. Cilt tonlarına göre bakıyorum. Cilt tonuna göre baktım. Şu güzel bir beyaz ayarı gibi görünüyor bana. Benim monitörden şu an. Evet, hafiften gelinlik biraz açığa çıksın diye çok hafif pozlamayı arttırdım. Geçişler artsın diye biraz kontrast. Açık tonları biraz indiriyorum. Gölgeleri açıyoruz. Şöyle. Zaten gölgeleri birazdan grain ekleyeceğim, noise ekleyeceğim için, aslında istenmeyen bir şey ekleyeceğim için olabilir, arttırabiliriz yani. Detay gelsin diye gölgeyi biraz arttırdım. Evet, netlik, biraz clarity, netlik arttırdım. Titreşim buna gerek kalmayacak. Birazdan ton doygunluğu şey yapacağız. Genel ayarlarımızı yaptık. Fotoğrafımız bu şekilde şu an. Gelelim uygulamak istediğimiz efekte. İlk önce gri tonlamaya dönüştürüyorum. Gri tonlamaya dönüştürdük. Yan tarafa geldim. Burası hue saturation, yani ton doygunluk demek. Sepia'nın tonu aklınızda bulunsun. 38'e 48, yani şurası 38, alttaki 48 olacak şekilde bu sepia ton. Yani aklında tutmayanlar için de şöyle getirirsek bu orta seviyeye gelecek, yani %50 civarlarına geliyor. Burada da yavaş yavaş arttırırsak renk değişimini zaten görüyorsunuz. Evet, ben genel kabul gören sepia tonunu bu olduğunu bildiğim için size gösterme gereği duydum. 38'e 48, hani 2 puan aşağıda yukarıda olur, fark etmez. Evet, bu şu an görüntü var. Yalnız biz daha böyle eski, yani eski çekimler, yani şu babaannelerimizin ya da annelerimizin çekildiği fotoğraf tarzında fotoğraf çekmek istiyoruz. Onun için ne yapacağız? Biraz efekt. Şimdi burada biraz ben grain ekleyeceğim. Grain'in etkisini görmek için %100 yakınlaştırıyorum.
%100 yakınlaştırdım. Evet, şurada grenin etkisini göreceğiz. Biraz hani istenmeyen aslında gürültüyü etkiliyorum şu an. Biraz gürültü verdim. Boyutunu da biraz arttırayım. Boyutunu da biraz arttırdım. Evet. Şöyle bakıyorsunuz. Evet. Değişim bu. Yani aslında şurada noise olmadan bir görüntü var. Güzel bir görüntü vardı. Şimdi onu bozduk. Gürültü ekledik. Yani ISO 3600'de olan gibi bir görüntü, yani 3200'de olan görüntü gibi bir görüntü ekledik. Evet, bu yeterli herhalde, işimizi görür. Şimdi noise ekledik. Burada sonra biraz vignet, yani şu etrafına çerçeve ekleyeceğiz. Şöyle yapalım. Biraz arttırayım. Evet, bu işe görür gibi. Orta noktayı merkeze mi çekeyim? Orta noktayı merkeze çektim. Yuvarlaklığı indiriyorum. Evet, gördüğünüz üzere bir çerçeve oluştu etrafımızda. O etkiyi yarattık. Evet. Yumuşatma da artık size kalmış. Yani bu en sola çekerseniz gördüğünüz gibi keskin oldu. En sağa doğru çekerseniz yumuşak bir geçiş oldu. Bu artık sizin keyfinize, hangi şekilde yapmak istediğinize bağlı olarak değişiyor. Evet, yaptığımız düzenleme burada bu oldu. En baştan beri ne yaptık? Raw çıktısı bu halde. Şöyle bir değişim oldu. Evet. Bu videomuz da burada sona erdi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.